İyi akşamlar abla.
Sağ ol.
Keyfin nasıl?
Çok şükür. Ama içme suyumuz yarını ya çıkarır ya çıkarmaz bilmiş ol.
Yarın ola hayrola. Yorgunsun. Sen yat, ben nöbet tutarım abla.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
Uykun mu kaçtı bacım?
Ama uyku tutmuyor ki.
Erkeğini mi özledin?
He vallahi.
Şimdi koynunda olsun ister miydin?
He vallahi.
Yakında kavuşursun inşallah.
He vallahi.
Sonunda erkekler pes edecek değil mi?
He vallahi.
Şu Ömer Ağa çok aşağılık herif be!
He vallahi.
Bir çay iç.
Yoksa oğlu içmeyeyim.
Kimsin sen be?
E tanımadın mı?
Görmem sen.
Köpoğlu köpek!
Vallahi bir kötü niyetim yok kız. Seninle pazarlığa geldim buraya. Evine bahçene kaç para istersen al paranı bas git buradan.
Ayağına kötü dolandım değil mi?
Şalvarı boklu bir alay köylü karısı hepsi. Başka türlüsünü görmüşler mi? Yani köy adetini bozmanın alemi var mı?
Ağalığın, beyliğin yerlerde sürünsün diyedir belki.
Kız sen benim ne kötülüğümü gördün ki?
Defol!
Anlaşıldı. Ben de topunuzu susuzluktan kırmazsam bana da Ömer Ağa demesinler.
Yürü!
Eyvah, erkekler.
Allah! Bu işe bak! Gecenin ortasında nereye böyle yavrum?
Yalnız dolanırdım.
Gel beraber dolanalım.
Ay! Uy!
Yavrum sen yorulma, gel kucağımda dolandır.
Ulan!
Ulan ne oluyor?
Ulan! Kudurdunuz mu ulan? Hayvan oğlu hayvanlar!
Sayende ağam! Sayende kudurduk!
Bu davanızı halletmek boynumun borcu olsun. Ağalık vermekle olur.
Sağ olasın!
2 güne kadar traktörü sapasağlam isterim, anlaşıldı mı? Sonra da seni gözüm görmesin bu köyde.
Uğurlar ola ağam.
Adamların bir sıkımlık canı kaldı bacılar, sıkı durun. Hazır ağa da köyde yokken.
Hayrola? Gene bir çıkarın mı var ki gayrete geldim böyle apansız?
Yok vallahi. İçme suyunuz bitmiştir diye düşündüm de.
Sağ ol! Niye yardım ediyorsun bize?
Bilmem.
Erkekliğim mi tuttu?
Niye ters diyorsun adamcağızı kız?
Başımızı dik tutmak için hiçbir erkeğin aklına, yardımına ihtiyacımız yok çok şükür.
Kardeşler, ocağınıza düştük, medet!
Bizim avratlarla anlaşmanın bir yolu olmalı.
He ya, gidip bir konuşsanız.
Oturalım karşılıklı, belki anlaşırız.
Hazır ağa da yok.
Elif seni sever Hatice abla, ne olur aracı ol.
Bir hainlik düşünmüyorsunuz ya.
Yok vallahi billahi.
Canımıza tak etti!
Kolları kanatları öyle bir kırıldı ki, ne deseniz eyvallah diyecek haldeler. Hazır ağa da yokken gelin anlaşın.
Elçiye zeval olmaz, çoluk çocuk büsbütün telef olmadan.
İnsan kısmı konuşa konuşa anlaşır derler. Öyle ya.
İbikleri düştü ha? Daha ne duruyoruz gayrı? Toplayın bohçalarınızı, davranın!
Bu ne heves kız! Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişken tam! Postumuzu pahalıya satalım bari.
Öyle ya, aramızda konuşalım bir.
Yaşa abla, hıncımızı çıkaralım bir güzel.
Tarafsız sahada buluşalım. Tamam mı?
Köse Kasım'ın kahvesinde.
Öğleden sonra.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hayır. Önce erkekler.
Görüşmeler açılmıştır.
İstek onlardan geldiğine göre, önce erkek milleti ağzındaki baklayı çıkarsın.
İşte biz o kılıfları takamayız vesselam. Başka bir çare.
Ona başka çare buluruz ama sadece çocuk yapmamakla bitmez bu iş.
Bitmez ne demek?
Dahası?
Dahası var elbette. 1. Tekmil karı kocalar arasında resmi nikah kıyılacak. 2. Kadının gönlü istemedikçe üstüne varılmayacak. 3. Gebeliklerinin son 2 ayındaysa kadınlara hiç mi hiç el sürülmeyecek. Bunların yanı sıra çocuk bakımı ve ev işlerine kocalar da yardımcı olacak.
Nasıl olacak o iş?
Kadın yemek pişiriyorsa söz gelimi, erkek de çalı çırpı toplayacak, su taşıyacak falan.
Su mu taşıyacak? Tövbe estağfurullah!
Kimi zaman da çocuklara göz kulak olup... Tarlada, bağda, bahçede, kadın erkek arasında eşitçe iş bölümü yapılacak!
Hem de tarlada ha? Bu eşitçe ne demek oluyor ki?
Tohumu ekecek olan kadınlarsa, erkekler önceden sürmüş olacak tarlayı.
Hadi be sen de!
O kadar uzun boylu değil.
Çocuk bakıp tarlada çapa salladıktan sonra...
He ya, karıyı dedim o zaman.
Aman! Yahu etmen, medeniyeti elden bırakmayın!
İçine edeyim böyle medeniyeti!
Anlaşıldı! Sizler adam olmazsınız! Gidelim bacılar!
Durun hele canım, olmaz mı dedik ya?
Gel be!
Ağa geliyor, ağa, ağa!
Arkamdan ne biçim dolap döndürüyorsunuz ulan burada? Yani iki gün köyden uzaklaştım, hemen karıların dibine. Pih! Ulan karılar da bir şeye benzese, hepsi şalvarı boklu. Yalan mı? <laughs> Kıymetli arkadaşlarım, her türlü ihtiyacınız ağanız tarafından inceden inceye düşünülmektedir. Hı. Gel gel, gel. Bu hanım karılar köyümüze hizmet için burada bulunmaktadır. Karıysa ha karı! Bunlar hakiki karı, hakiki! Tertemiz şehir karıları! Gördüğünüz gibi burada amme hizmeti yapmak üzere bulunmaktalar. Ve de ağanızın armağanı! Hem de beleş! Buyurun koçlarım!
Oha, oha, değil o. Beleş dedikse herkese değil. Tarlada en çok çalışana. Çok çalışın. Haydos! Ulan gelin biletinizi alın!
Hey! Nereye? Durun! Delirdiniz mi siz?
Ne yapsam baş edilmiyor erkek kısmıyla, alnımıza böyle yazılmış.
Kabahati alın yazısını atmak kolay.
Sana da böyle demesi kolay kardeş. Bugün buradasın, yarın kim bilir nerede? Biz heriflerle el elde, baş başta kaldığımızda sen mi yetişip kurtaracaksın bizi?
İyi ya, uğurlar ola.